Konya Büyükşehir Belediyesi'nin her yaz Konya genelinde gerçekleştirdiği Genç KOMEK Yaz Okulu'nda yüz yüze ve çevrim içi eğitimler başladı.
İşlerimize başlayacağız.
yedi on dört yaş aralığındaki çocukların yeteneklerini geliştirmeyi hedefleyen Genç KOMEK Yaz Okulu bu yılda farklı şehirlerden ve birçok ülkeden uzaktan eğitim için kayıt aldı. Yaz okulu boyunca öğrenciler çeşitli etkinliklerle kendilerini geliştirme fırsatı bulacak. yirmi yedi kurs merkezi ve iki özel havuz olmak üzere toplamda yirmi dokuz havuzda gerçekleştirilecek yüzme etkinliklerine şu ana kadar altı bin öğrencinin başvurusu alındı. Genç KOMEK tarafından ücretsiz materyalleri teslim edilen öğrenciler yüzme eğitimlerinin yanı sıra şehir oryantiringi, jimnastik, tekvando, okçuluk ve halk oyunları gibi çeşitli etkinliklere katılabilecek. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma, kırk hadis, resim, öykü, fotoğraf, sıfır atık, moda tasarım, akıl ve zeka oyunları, yemek yapma gibi yarışmalar da düzenlenecek.
Evet, söyle.
Dutlukır ve Kent Ormanı'ndaki Genç KOMEK oyun kamplarında öğrenciler Survivor parkuru, okçuluk, futbol, basketbol, gemi yarışı, labirent, çubuk avcısı, refleks arenası, hafıza düellosu, zamanla yarış, arifler satrancı, taş kağıt makas, nef yarışı ve afet etkinlikleri gibi birçok eğlenceli aktiviteye katılarak keyifli vakit geçirecek.
En ufaktan yapmamız gereken şeyler.
Genç KOMEK Yaz Okulu eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla uzaktan eğitimlerle her yaş grubu için farklı branşlarda eğitim paketleri sunuyor. yirmi beş kişilik çevrim içi sınıflarda öğrencilere eğitim verilecek. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin engelsiz şehir politikaları kapsamında özel gereksinimli çocuklar ve gençler için hazırlanan özel Genç KOMEK Okulları bu yazda eğitimlerine devam ediyor. Bu yıl eğitimler Selçuklu Özel Eğitim Meslek Okulu, Konevi İşitme Engelliler Okulu, Karatay Özel Eğitim Meslek Lisesi ve on beş Temmuz İlköğretim Okullarında gerçekleştirilecek. Özel öğrencileri bekleyen aileleri de kurs merkezlerinde kendileri için hazırlanan ücretsiz etkinliklere katılarak zamanlarını verimli geçirecek.